Öyle bir esinlendik. Nasıl olur, nasıl yani süreç nasıl ilerler onu düşündük ilk olarak. Deneme yanılma yöntemiyle yaptık. Bizim de aklımızdan inanın böyle bir şey geçmiyordu. Bu hale geldi. Yani inanamıyoruz biz de. Çok güzel oldu. Çok dikkat çekiyor.
Selamun Aleyküm arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi piyasada güzel emek verilmiş araçlarımızı araştırıp bulup sizlere sunmaya çalışıyoruz. Bugün de aracımız Dacia Duster oldu. Detaylı olarak zaten her şeyini sizlere anlatacağız. Bu aracı bu hale getiren ustamız şu anda yanımızda, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bugünlerimize çok şükürler olsun. Öncelikle hakkını helal et. Pazar gününe ayırıp geldiğiniz için.
Helal olsun benden yana. Eyvallah. Hak helal olsun ne demek ya? Her zaman.
Allah razı olsun. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Piyasada hani bu tarz bir araba görmedim. Genelde sen de bilirsin, otomobil, ticari hani her yerde görürsün ama Duster olarak modifiyeli piyasada hiç görmedim. Bir kırmızı Ares vardı.
Evet, kırmızı da bizim arkadaşımız zaten. Öyle bir esinlendik. Nasıl olur, nasıl yani süreç nasıl ilerler onu düşündük ilk olarak. Deneme yanılma yöntemiyle yaptık. Bizim de aklımızdan inanın böyle bir şey geçmiyordu. Bu hale geldi. Yani inanamıyoruz biz de. Çok güzel oldu. Çok dikkat çekiyor. Yani yolda giderken böyle halkın tepkisi çok güzel oluyor.
Katılıyorum.
Yani herkes böyle bir nasıl olur bu araba diye bakıyor. Hani emek verdik, oldu. Mutluyuz şu anda.
Maşallah, ellerinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Güzel bir emek vermişsiniz ya.
Çok teşekkür ederim.
Ama bundan önce bir golfe girdiniz.
<clears throat> Bir MK2'm vardı. Yani motor olarak yükleyecektik arabayı komple. Yani bu sefer stok yapmayacaktık. Ses sistemi işte görünüş tarzı bir şey beklemiyorduk araçtan. Yani bir ay, 1,5 ay kaldı. Turbo sistemini hallettik. Aracı yürütmeye çıkartacağımız zaman çok yakın bir arkadaşımız geldi. Satar mısın dedi. Dedik satarız, yapacak bir şey yok.
Yani kıramadın, onu o şekilde verdin.
Öyle gitti. Aynen öyle. Çok büyük hevesimiz vardı.
Ondan sonra direkt buna başladın değil mi?
Evet, onu bitirdikten bir yıl sonra buna başladım.
Peki bunun hikayesi nasıl başladı? Serüveni nasıl başladı? Biraz özetini.
Rahmetli babam sürekli Arnavutköy'de olduğu için Allah razı olsun.
Hakkını sağ olsun abi.
Yani sürekli Arnavutköy'de olduğu için böyle bir araç tercih etti. Yani onunla da böyle bir projemiz vardı. Aslında aracın eğri olsun, şöyle olsun, istediğimiz gibi kaldıralım, indirelim. Yani düşünüyorduk. Yani bundan önceki Duster için düşünüyorduk. Baba rahmetli olunca yani bu vardı. Yani dedim bunu yapalım. Nasıl olacak, nasıl bitecek? Bu şekilde. Yani serüven ilk olarak babamla beraber başladı. Sıfır bayiden çıkarttık aracı. Ondan sonra baba rahmetli olunca dedik kaldığımız yerden devam edelim. Bu şekilde devam ettik.
Ama söyleyeyim, gerçekten güzel emek vermişsiniz. Onu diyebilirim yani.
Çok, evet, çok uğraştık çünkü nasıl bir sonuç çıkacağını bilmiyorduk.
Hani piyasada olmadığı için hani biraz insan tereddüte de giriyor yani, olur mu olmaz mı?
Piyasada olmadığı için. Hı hı. Evet, çok büyük tepkiler aldık.
Aynen.
Yani çok yakın araç camiasında arkadaşlarımız var. Yani yarısı olur, yarısı olmaz. Çok böyle oturup konuşarak yapmaya çalıştık ama çok yoruldu.
Kafa yordun yani epey.
Yani ilk olarak coil olarak denedik zaten. Başarıdan bir coil yapıldı. Coil'de araç çok güzel durmaya başlayınca arkası çok yüksek kaldı. Dedik eğire dökelim mi, döker miyiz, dökemez miyiz? Bir ay falan oldu. Eğire döktük arabayı. Dinamik çok iyi bir şey yaptı. Yani şu anda nokta olarak sarsılma yok. İşte gidişinde, duruşunda veyahut da Çok sıkıntı yok arabada, maşallah var ya.
Konforuna sadece içinde detaylı olarak bakacağız. Ama gerçekten güzel olmuş.
Tamam.
Ellerinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Yani şöyle diyebilirim. Zoru basar mısınız ya?
Evet, zoru başardık ama çok da zor oldu.
Aynen. Senden biraz da araba hakkında bilgi alsam.
2021 model 4x2 bunlar. Prestige Plus. 130 beygir araç.
Yazılım hiç düşündün mü yapmayı?
Yazılım düşündüm bir ara ama yani bu sefer motoru çok yarayacak. Yeni nesil motor olduğu için çok tavsiye etmediler. O yüzden de yapmayı düşünmedik hiç bu şekilde.
En iyisi sen daha çok görüntü olarak üstüne girdi.
Aynen, görüntü olarak birazcık daha belki bir yapabilirsek popcorn düşünüyorum. Turbolu olduğu için araç belki dedim güzel olur. Ama bakalım, kısmet artık.
Egzoz sistemi güzel de olabilir yani.
Evet. Bir o kaldı eksik olarak zaten.
<laughs> Doğrudur. Piyasada olmadığı için modifiye sıkıntısı yaşıyor mu?
Modifiye sıkıntısı olarak yani parça olarak soruyoruz, evet.
Aynen.
Aksesuar olarak bir sıkıntı yaşamıyorum. Adana'da bir abimiz var. Bu aracın parçalarıyla uğraşıyor. Direkt siparişini veriyoruz. 2 gün içinde direkt kapımızda. Alıp montajını kendimiz yapıyoruz zaten.
O zaman sıkıntı yaşamıyorsun modifiyede.
Herhangi bir şekilde yok. Hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz ya. Bütün parçaları zaten mevcut. İnternet sitesinden bakıyoruz artık.
Doğru. Bulabiliyorsan sıkıntı yok o zaman.
Aynen, bulabiliyoruz ya.
Peki bir üst dedin de bir üst hani bu kasayı rahat şekilde kaldırabiliyor mu yani?
Çok rahat şekilde kaldırıyor. Çünkü TCI olarak geçiyor bunlar. Yani turbolu olarak. Yani 1000 motorları bile çok iyi gidiyor. Bunlar 1.3. Yani 4x4'leri 150 beygir. Bunlar 130 beygir 4x2 olduğu için. Çekişi falan çok düzgün. Yani 6 ileri start stopu var. Anahtarsız girişi var. Yani ilk defa Dacia'dan beklenmeyecek şeyleri yapmışlar.
<laughs> Doğrudur. Sen de bir ilk yaptın yani onu diyebilirim yani.
Evet, ben de bir ilk yaptım. Dacia ile beraber 1-2 başardık.
<laughs> Doğrudur. Şimdi incelemesine başlamak istiyorum. Şöyle bir kaput işlemi yapmışsın siyah detaylı olarak.
Evet, bir kaput rüzgarlığı yaptık. Onun haricinde demirler zaten fabrika çıkışı orijinal olarak taktırmıştık. Bir yan basamak olarak onlar yaptırdık. Bir Dodik sistemi zaten normalde de fabrika çıkışlı Prestige Plus'larda kendileri veriyorlar.
Aynen.
Onun haricinde bir 4 hella korna taktık işte. Bu altta gözüken kısmı için oraları belki nikelaj yapabilirim. Çünkü araba nikelaj ağırlıklı olacak. Birazcık daha nikelaj, yani birazcık daha parlak olarak düşünüyoruz.
Doğrudur. Zaten bir uyumlu olabilir yani.
Evet, bir tık daha uyum yapabileceğiz.
Peki ileride bu demiri kaldırıp herhangi bir ek çalışması yapar mısın?
Demirin kopmasını bekliyorum.
<laughs> Korkma.
Sürterek kopacak, ondan sonra kaldıracağım. Ek çalışma şu anda yapılıyor. EK Garaj'da özel olarak.
Hani fibere dökülüyor o zaman.
Yani evet, fibere dökülüyor. Kopmasını bekliyoruz şu anda.
O koptuktan sonra ama fiber döktüğün zaman güzel bir görüntü sağlar kafadan yani.
Koptuğu an çıkartacağız. Evet. Piyano bilek olacak, sizin dediğiniz gibi piyano bilek birazcık daha detaylı olacak. O zaman birazcık daha tatlı olacak diye düşünüyoruz denemeden.
Yani önden baktığın zaman ben buradayım der yani her türlü.
Bir kafadan diyecek, arkadan diyor artık, bir de kafadan ben buradayım der inşallah.
Aynen. Şimdi jant konusuna gelmek istiyorum.
Jant dediğimiz zaman kanayan yaramız orada başlıyor. 5x112 bir de 5x114.3 olarak bakıyoruz jantlarına. Orijinalleri 5x114.3. Yani birazcık zorlanıyoruz. Yani 18 inç olsun. 19 olursa arabayı çok aşırı yorar. Yani 17 olursa çok küçük durur.
<laughs> Ortayı tutturman lazım.
18 olsun, ideal olsun diye. Evet. O yüzden birazcık. Başka bir sıkıntısı yok. Yani sürekli jant değişimi yapıyoruz. Değişiklik olsun.
Yanlışım yoksa resimlerde 3 tane gördüm ama belki daha fazla var.
Evet. 4 olarak var ama resimlerde 3 tane. Bir tanesini yani çok aktif olarak sosyal medya kullanmadığım için yani pek atmıyorum.
Aynen. Bir de dedim bunlar da değişecek yakında.
Evet, Allah izin verirse FM3 arıyorum. Bir FM3 bulduktan sonra direkt jantlar FM3 olarak değişecek.
Bir de ebatları ufalacak değil mi? 35 dedim bana.
Evet, 35 yanak olacak önler. Arkalar gene 40 yanak olacak.
Şu anda konforu güzel dedin ama 35'te biraz sıkıntı olabilir yani.
Şu anda çok iyi. Evet, bir ufak sıkıntı olacak ama bu sefer komple oturacağı için yani durduğu zaman bizim için önemli olan birazcık da.
Heh, o güzel olacak.
Yani halka hitap ediyoruz burada. Görünüş olarak güzel bir şeyler çıkması gerekiyor.
Tabii ki. Şimdi modifiye yaptığın zaman görünüm çok önemli.
Evet.
Ufak bir detay yapsam bile arabayı çok farklı gösteriyor.
Evet, öyle oluyor. Yani çok ufak detaylarla çok uğraşamadık. Yani şu anda en büyük görünür nasıl olur? Onları düşündük. Ufak detay olarak işte ayna kromu olabilir, ayna yarasa kapakları olabilir. Bunları yapabiliriz ama şu anda yani çok ufak detaylara girecek kadar yani bütçemizde kalmadı açıkçasını söylemek gerekirse.
Doğru diyor. Şimdi parça olayı da sıkıntı biliyorsun.
Evet.
Piyasada hani parça var ama çok da pahalı.
Evet, çok pahalı. Bir de kargo margo olarak gelince çok pahalı.
Yani, aynen. Şimdi bir nazarlık vardı. Onu da arkadaşlarımıza söyleyelim istersen.
Evet. Tek aracımızın tek hatası, tek kusuru bu ayna kapağı.
Aynen. Kusur demeyelim de nazarlık diyelim.
Evet, nazarlık yani hediye olarak benim bir arkadaşım bana yarasa ayna kapağı getirdi. Takmadım. Dedim ki bu burada kalacak. Nazarlık olarak dedim gözükecek. Yani araca sürekli yani başımıza bir şey geliyor. Sürekli işte çiziyorlar, atıyorum. Dönerken vuruyorlar. Hiçbir şey yokken farlar kesiyor.
Maalesef.
Yani sistemde hiçbir arıza yok. Yani işlemciden komple sistemi kontrol ediyorum. Hiçbir arıza yok. Tweeter'lar çalmıyor. Yani oluyor, başımıza çok şey geliyor.
<laughs>
Bunu bıraktıktan sonra şükürler olsun daha herhangi bir şekilde bir arızayla karşılaşmadık.
Ya hiç ummadığım bir yere geliyor biliyor musun nazar? O da sıkıntı yaratıyor işte.
Evet. Gözüne geliyor, ondan sonra arabadan hevesin kaçmaya başlıyor bu saatten sonra.
Aynen.
Yapmak istemiyorsun. O yüzden yapacak bir şeyimiz yok. Bunu bıraktık iyi olur diye elimize sürmüyoruz.
Ama ileri zamanlarda diyorum bir Batman yarasa ayna kapağı olabilir.
Evet, hazırda var.
Hazır var.
Piyano bilek hazırda var. Şu anda takmıyoruz sadece. Başka bir yerden nazarlık bekliyoruz, evet.
Şimdilik bu şekilde devam. Doğru. Şimdi aracın rengine geliyorum da aracın rengi harbi çok güzel bir şekilde güneş de parlıyor var ya.
Evet, yani Gökhan Cansız, buradan ona da çok teşekkür ediyorum. Her ay bir defa arabaya seramik kaplatıyoruz. Yani her ay bir kere araç gidiyor, Gökhan'da kalıyor.
Bizden de selam olsun. Maşallah ya.
Yani boyasına çok önem veriyoruz. Yani en ufak ince detayına kadar Gökhan hallediyor her şeyini.
Bakım önemli biliyorum. Arabaya nasıl bakarsan o da o şekilde sana döner yani.
Evet. Aynen öyle. Gözümüz gibi bakıyoruz, öyle söyleyelim.
Aynen. Bir evlat gibi yani.
Bir evlattan daha fazlası. <laughs> Yani evladım yok, o yüzden evladı bilmiyorum ama bir evlattan daha fazlası.
Doğru. Doğrudur. Şimdi zam filmine gelmek istiyorum. Biraz da zam filmi hakkında bilgi alsam.
Evet.
Hani fabrikanın verdiği bir zam filmi yoksa
Yanlar kendi fabrikanın verdiği cam filmi ama ön camda Ray-Ban cam filmi var sadece. Başka da bir şey yok.
kaç numara var?
Ön camda şu anda bir numara var.
Ama söyle bilmiyorum güneşte mi böyle baktığında ise gözüküyor ama.
Evet, içi gözükecek zaten, çok iç ışıklarını biz bilerek beyaz yaptık. Araç çok dikkat çekiyor her çevirmede, ilk olarak biz alınıyoruz zaten. Bir gelin bakalım diye.
Doğrudur. Bu tarz arabalar biliyorsun dediğin gibi dikkat çok çektiği için polislerin de dikkatini maalesef çekiyor.
Evet. Evet, bizim bir sıkıntımız yok, eksik evrağımız yok. Çevirsinler, bizim hoşumuza gidiyor. Onlar da soruyor yani nasıl yaptınız, çok dikkat çekiyor araban şöyle. Yapacak bir şey yok o yüzden.
Ya Dacia biliyorsun piyasada hem de Jeep olarak olmadığı için insanların her türlü dikkatini çeker yani.
Evet, çok dikkat çekiyoruz ve bunda bazen sıkıntısını yaşıyoruz.
Ya maalesef öyle oluyor.
Evet.
Şimdi arkaya da zamlara bir çalışma yapmışsın. Onun ismi nedir?
Onu nasıl söyleyeyim? Biz bal peteği olarak araştırdık bunu. Normalde gene bu Adana'da aksesuarcı olan abimiz özel olarak çıkarttı. Bundan 3 tane çıkarttı. Dedi ki Ahmet bir tanesini sana yolluyorum kardeşim. Bunu dedi takarsın aracına. Geldiği zaman biz takmak istemedik. Yani araçta o zaman coil vardı. Nasıl duracak, nasıl edecek bilmediğimiz için. Yeni kapı sahilde otururken takalım takmayalım havası oldu. Taktık.
TRT'de bir girdin öyle.
Taktık, bir de kağıt bantla yapıştırdık. Bantın izi kaldı arabanın üzerinde. Ertesi gün Gökhan Cansız da gene araç. Gökhan ne yaptın bu arabaya diye bize hal yanıyor. O şekilde ondan sonra taktık. Çok da güzel durdu.
Aynen böyle bakıyorum da çok farklı bir hava katmış arabaya.
Yani hiçbirisi yani yapılı olarak 2 tane Dacia var dedik şu anda. Aslında 3 tane vardı. Bizim bir arkadaşın daha beyazı vardı.
O piyasada yok o zaman, ben görmedim.
Aynen. Boz Garaj falan öyle paylaşıyorlar ama şu anda onlarda falan bu aksesuarlar yok. Daha özel üretim olarak çıkarttılar. Daha şeye dökemediler. Fabrika haline dökemedikleri için şu anda fazla yok.
Söyle diyebiliriz biliyor musun? Sen piyasada bir önceliksin.
Bir öncelik olarak yaptık. Yani tek değiliz. Tek de olmaya çalışmıyoruz.
Tek demiyor. Aynen.
Yani her zaman bir daha iyisi vardır.
Tabii ki vardı.
Bizim elimizden gelen buydu. Bu kadarını yapabildik.
Sen burada kendi emeğini yansıttın öyle diyelim.
Evet. Evet, kesinlikle. Emek olarak harcadık. Yani baktık nasıl olur. Denedik. Sürekli böyle bir şeyleri deneme yanılma yöntemiyle şey yaptık.
Aynen.
Yani ezbere olarak gitmediğimiz için. Yani bundan dolayı kazandık. Başka bir şeyimiz yok.
Çok güzel bir çalışma olmuş ya.
Çok teşekkür ederim.
Şöyle bakıyorum da bir port bagaj girer misin ileri zamanlarda siyah?
Port bagaj girersem içine müzik sistemi koyarım.
<laughs> Farklı.
Farklı olarak yani bagajı kaldırdığım zaman müzik çıkar. Bir o olursa o olur dediğin gibi. O hiç aklımda yoktu. Şu anda güzel bir fikir almış oldum senden de.
Yani herkesin fikri çok farklı olur. Bak yani böyle de farklı bir çalışma olur.
Evet, aynen öyle. Bakalım kısmetse neden olmasın.
Şimdi istersen direkt arkaya geçelim.
Geçelim.
Şimdi arkaya geldik ama arkası da çok güzel olmuş. Arkaya şöyle üstten başlayalım istersen. Güzel bir spoiler tercih etmişsin.
Evet, güzel bir spoiler tercih ettik ama boyasında birazcık sıkıntı çektik. Çünkü aynı rengini kimse takmamıştı. Aynı rengine boyatalım istedik ama ton olarak tam tutmadı.
Ama şöyle baktım da hani sırıtmıyor yani, onu diyebilirim yani.
Evet, giderken falan çok sırıtmıyordu. Durduğumuzda çok dikkatli bakılınca bir şeyler fark ediliyor.
Yani detaylı olarak bakarsam belki olur ama hepsi hiç belli olmuyor yani, öyle diyebilirim.
Hı hı. Evet, evet doğrudur.
Şimdi stoplara gelmek istiyorum. Stoplara bir karartma yapacağım dedim. Bir yaptım dedim.
Evet, bir kere yaptık karartmayı. Çok güzel oldu dedik. İşte şöyle olur, böyle olur. Akşamına baktık komple yanlarından atmaya başlamış.
Nazara geldi orada da.
Evet, bir kare stop olduğu için söylediler bize. Ufacık böyle bir hava boşluğu bile bulsa komple sökülmeye başlıyormuş.
Aynen katılıyorum. Hava aldığı zaman bir süre sonra atıyor nedense.
Evet, biz de dedik komple sökelim o zaman, hiç yapmayalım.
<laughs> Ama şöyle baktığımda da güzel bir görüntü sağlıyor.
Kırmızı kalsın dedik.
Hele gece akşamları çok farklı bir görüntü sağlar ya.
Evet, frene basarken falan tek tarafı yanıyor. Ben de daha dün farkına vardım. Hiç arkadan görmediğim için arabayı dün farkına vardım.
<laughs> Doğru.
Güzel duruyor, evet.
Aynen güzel maşallah. Şimdi kare plakaya da gelmek istiyorum. Bir kare plaka yapmak istedin ama bu şekilde geldi. Doğru mu?
Evet, bu aracın 3. pleksi plakalı. Dedik ki 3 olarak dedik kare yapalım bu sefer.
Bu sefer farklılık olsun.
Bu sefer farklılık olsun, arkası kare olsun dedik. Çok yakın arkadaşlarımız var. Onlara söyledik. Dedik kare olarak çıkarsın. Gene plakalar geldi düz. Sana dedi bu yakışır bir de. Unuttum demiyorlar da sana yakışır diye çıkarttılar bunları.
Doğru. Ama böyle de güzel ama belki kare olsa daha farklı bir arkayı gösterir yani.
Evet, bir kare olsa dediğiniz gibi daha güzel gösterebilirdi.
Aynen.
Şimdi en alta doğru inmek istiyorum. Güzel bir çalışma yapacağım dedin difüzör ek kafalık olarak.
Evet, bir Akrapovic kafalıkları iki tane olarak düşündük. Yani ama kesmek biçmek gerekiyorsa yapılmayacak. Aracın kesinlikle orijinalini bozmuyoruz. Yapılan air sistemi mesela atıyorum müzik sistemi dahil her şeyde tek delik açılmadan yapıldı araç. Yani orijinal bir şekilde kalacak araç.
Yani orijinali bozmadan
Kesinlikle bozmadan yapılabiliyorsa yapılacak, yapılamıyorsa aynı egzoz çıkışının üzerinden Akrapovic kafası, peşine popcorn.
şekilde. Aynen. Peki arka demiri çıkarır mısın yoksa bu şekilde kalır mı? Önü dedin sürttükten sonra belki çıkarırım dedin.
Ön çıktığı zaman mecbur arka demir yan basamaklar ya komple çıkacak ya da yeniden bir çalışma yapıp arkaya da işte fiber sandan bir fiber olarak aynen bir ek olarak daha bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Bir farklılık daha katarım diyorum. Şimdi bagaj sistemin çok güzel ama sanki daha doluydu. Ben öyle gördüm.
Evet, bir 30'larımız vardı. 30'ları çıkarttık. Yani sürekli arabanın arkasında olmuyor. Bası bir de kullanamıyoruz 30'larla beraber. Açık hava kolonu olarak geçtiği için bas olsa da bir olmasa da bir yani bir şey katmıyor araca çünkü çalışmalarında. 30'ları çıkartıyoruz sürekli. Yani ihtiyacımız olarak sök tak şeklinde yaptılar. SPL Garaj çekmiş olduğunuz kahverengi Kango'nun sahipleri.
En güzelini yap. Aynen, o da çok sağlamdı maşallah.
Emre abi. Evet.
Şimdi ne cihazlar tercih ettin? Biraz da onu öğreneyim senden.
Şu anda aracın üzerinde 5 amfi 2 işlemci olarak girdik. Ayrıca akülerimiz var. Şöyle kapılarda 4 tane Potenza var.
Ama kapılarda görüntü olarak bir şey yok.
16 santim slim. Yok, görüntü olarak hiçbir şey yok. Orijinal olarak yani aracın orijinalini bozmuyoruz diye söylemiştik.
Aynen.
Bir 25 bir 30 olarak düşündük. 30'ların diplerinde middle'lar var. Middle'ların üstü horn tweeter zaten. O şekilde sesi dağıtarak çaldırdık. Çok da güzel bir çalışma yapıldı. Kısa bir sürede çok güzel bir çalışma yaptılar.
Maşallah, ellerine sağlık. Peki ileri zamanlarda bir değişiklik olur mu ses sistemi bagaj olarak?
Yani daha fazla bir şey yapmayı düşünmüyorum sistem adına. Yani komple müzik sistemini de kaldırıp komple görünüşe de geçme şansım olabilir. Şu anda bu sistem birazcık daha tatmin ediyor.
Aynen. Ama şöyle söyleyeyim, hani görünüş olarak da güzel. Ha, diğer tarzı bilmiyorum, ben görmediğimizi sadece videolarını gördüm o şekilde ama bu şekilde de çok güzel olmuş.
Hı hı. Evet, en azından bagajı da kullanabiliyoruz bu şekilde.
Aynen. Ufak da olsa bize koyabilirsin yani.
Evet, bir sandalye atabiliriz mesela.
Doğrudur.
İçinde herhangi bir işlem yapmadım. Fabrikanın verdiği gibi ise.
Evet, araç şu anda komple fabrikanın verdiği gibi, yani orijinal gösterge panellerini bile air olarak onları bile ellettirmedik kimseye. Aman delik açılmasın, herhangi bir şekilde bir şey gözükmeyecek diye.
Ama söyle söyleyeyim, gösterge tercih etmen güzel oldu. Bazılar gösterge tercih etmiyor biliyor musun Air konusunda?
Yani çok şey yapamıyorum ben. Gözüm en azından sürekli oraya gidiyor.
Ne olur ne olmaz diye.
Görebiliyorum evet. Yani çok düşük barda fazla çukura girmek çıkmak Renault standartlarında bir araba için bayağı sıkıntı yaratabilecek şeyler.
Aynen. Ama söyle bakıyorum davulu ekran da çok güzel olmuş yani maşallah yani.
Fabrika çıkışlı olarak zaten biz kendimiz olarak opsiyon olarak eklettik bunları. Yani şu anda çok memnunum. Herhangi bir donma, kasma, video izliyorum yeri geldiği zaman. Oyun dahi okey bile oynayabiliyorum yani burada.
<laughs> Peki ses sistemi olayına göre nasıl? Genelde diyor ki double ekran ses sistemi biraz daha olsa kesiyor.
Evet, %40 kaybettiriyor. Şu anda biz çift işlemci kullanmamızdaki tek sebep o.
Aynen.
Yani ne kadar sesi daha kaliteli versin diye uğraştıysak da Android sistem olduğu için evet birazcık daha seste kayıp oluyor. Ses ve görüntü aynı anda olmadığı zamanlar oluyor.
Dediğin gibi bir diamond kaplamaya gireceğim dedin, doğru mu?
Evet, tek hayalim yani yapmak istediğim tek şey o kaldı. Bir de Diamond istiyorum. Çok heves etmiştim çünkü zamanında.
Diamond olarak ne renk düşünüyor?
Yani ilk olarak bizim bu İsa'larla çok oturup kalktığımızdan dolayı 3 renk olarak düşündük. Ama 3 renk bizim araçta birazcık sırıtabilir. Yani istemsizce yani kötü bir görünüş sağlayabiliriz. O yüzden dedik tek renk olsun. Gene sadelik olsun ve şık olarak duracağı için aynı rengi. Rengi çok güzel zaten. Aynı rengi üzerinde devam ettirebilirsek, yani bu kadar parlaklığı olabilirse benim için kafi.
Ama bana kalırsa hani kendi düşüncemi söylüyorum. Bu şekilde daha güzel biliyor musun? Ha, diamond tamam dikkat çekiyor ama orijinal rengi daha farklı duruyor ya.
Evet. Evet, orijinal rengi çok farklı duruyor. Biz de o yüzden yani bir heves olarak o kaldı.
<laughs>
Belki en son olarak onu da yapmayı düşünüyorum.
Hani aklımda onu da yapsam hani arabanın işlemleri bitebilir yani diyor.
Evet. Aynen öyle. Komple o zaman araçla ilgili herhangi bir şey yapmıyorum diyebilirim artık.
Bir de bundan sonra farklı bir proje daha yapacağım öyle dedim bana.
Evet, bundan sonra Tiguan olarak düşünüyorum. Yani Jeep segmentinde çok fazla yapılı araç yok.
Aynen.
Dikkatimizi çekmiştir. Yani Tiguan da çok oturaklı, çok ağır bir araba. Hani bir R-Line paketi, böyle hayalet gösterge. Aynı şekilde krom jant, Air, evet.
Air meyir hesabı.
Yani nasıl olur diye onun projesini çok düşünüyorum. Bir tane de hatta bir araca da gidip bakmışlığımız var. Fiyatını anlaşabilseydik onu da almayı düşünüyorduk, yapacaktık. Ama hem bunu yap hem onu yap birazcık sıkıntılı oluyor.
Biraz sıkıntılı olabilir.
Maddi durum bazen el vermiyor ülke şartlarından dolayı.
Katılıyorum. Peki şunu sorayım. Neden hep Jeep üstüne gidiyor? Otomobil değil veya ticari değil.
Ticari araçları yapmak çok kolay oluyor. Yani böyle çok yoğun bir emek harcanan arabaya çok farklı. Ama bir jant atayım aynı buna yaptığım gibi. Bir jant, bir air. Yani normal segmentte bir aracı yapsam bu kadar dikkat çekmez.
Tabii bunun yeri çok farklı oluyor ya. Her türlü
Evet, bir Jeep olarak daha güzel olduğu için böyle düşünüyoruz.
katılıyorum.
Sonra sana göre bir kronik hastalığı yoktur. Daha yeni kullanıyor sonuçta.
Evet, daha araç daha 25.000 kilometrede sıfır olarak aldık zaten aracı. Şu anda herhangi bir kronik arızası yok ve aracı garantiden hiçbir şekilde çıkarttırmadık. Aracın şu anda garantisi hala 2 yıl olarak devam ediyor.
Peki Air yaptın da Air'de sıkmıyor mu peki?
İlk olarak fabrikayla anlaşmalı olarak yaptık. Çünkü fabrikaya söyledik, dedik biz bu aracı air yapacağız. Fabrika çıkışı oluyorsa, yani atıyorum garantiden çıkışı oluyorsa aracın yaptırmayacağız olarak konuştuk. Dedi ki aracı herhangi bir şekilde delik açıp veyahut da kabloları delikten geçirip şasisine zarar verecek bir şey yaparsanız araç dedi garantiden çıkar. Biz air'i DYNAMİC Air'de yaptırdık. Yaptırdıktan sonra direkt fabrikaya götürdük aracı. Aracı kontrol ettiler, test ettiler. Şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Fabrika yani onay verdi, şu anda aracımız garanti devam ediyor.
Peki şimdi Air konusuna gelmişken konfor olarak çok memnun kaldım. Çok da güzel.
Evet.
Sadece arabayı kaldırdığın zaman hissetmiyorsun. Yani kalktığını hissetmiyorsun. O derecede yani.
Evet, çok güzel bir sistem uyguladılar. Yani bayağı uğraştılar. Normalde bir günde 3 araç çıkartıyorlar. O gün sadece bizim araçla uğraştılar. Allah razı olsun hepsinden.
Çünkü hani bu ilk olduğu için biraz üstüne durdular yani.
Evet. Evet, çok güzel üstüne dur. Konfor olarak çok rahatım yani. Yeri geldiği zaman ailem de aracı kullanıyor. Coil'de mesela sürekli sekiyoruz, işte sürekli <laughs> araçta bir böyle bir mide bulantı hissi veriyor aracın. Yani şu anda sen de fark etmişsindir.
Aynen, çok maşallah.
Yüksekte geziyoruz. Yani o kadar etkilediğini hiç hissetmiyorum. Bir hissedersen işte lastiklerden, jantlardan dolayı hissedersin. Konfor kaybı şu anda belki birazcık ondan vardır.
Doğrudur. Bu arada üst katlı körük dedin, doğru mu?
Evet, 3 katlı körük, yani araç kendi orijinal haline kadar kalkıp en dibe kadar inebiliyor.
İstediğin zaman orijinal seviyeye gelip istediğin yere gidebilirsin yani.
Evet. Aynen, orijinal seviyesine getiriyorum, ondan sonra olayı bitiriyorum.
Aynen. Sonra bunların piyasa değeri ne kadar?
Şu anda sıfır olarak bakarsak 600 bin lira falan gibi bir fiyat veriyorlar. Ama yani şu anda ben aracımı satmaya kalksam yani öyle bir düşüncem kesinlikle yok. Birazcık daha bu bizde kalacak yani. Şu maddi durumlarımız düzeldiği zaman bu gene kaldık. Yani bunu bozmadan bu şekilde yıllarca kalacağını düşünüyorum ya.
Yanına bir evlat daha gelebilir o zaman.
Aynen, bir evlat daha yapabiliriz maddi durumumuz el verirse.
İnsan her şey istediğin gibi olur.
İnşallah, Allah razı olsun.
Her şey için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hem zaman ayırıp geldiğiniz için hem de böyle güzel bir çalışmayı bizimle paylaştığınız için.
Çok teşekkür ederim ben de. Siz de değerli zamanınızı bana ayırıp çekmek için yazdığınız için.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Hem şöyle söyleyeyim, hem ara çekmek nasip oldu hem de sizin gibi güzel biriyle tanışmak nasip oldu.
Hı hı. Çok çok teşekkür ederim. Aynı şekilde ben de öyle düşünüyorum.
Allah razı olsun.
Yani çekim için istediğiniz zaman her zaman çekebiliriz. Değişik farklı araçlarımız da var. Yani ama arkadaşlık ebedidir ya. Burada bir dostluk işi yaptık.
Tabii ki. Ara sana satar gider ama dostluk her zaman bakidir.
Aynen öyle.
Allah razı olsun her şey için.
Evet. Sizden de Allah razı olsun.
Cümlemize.
Elimizden geldiği kadar aracımızı sizlere anlattık. Böyle güzel araçlarımızı bulup sizlere sunmaya devam edeceğiz. Sadece isteğim desteklerinizi lütfen bizlerden esirgemeyin. Her şey için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.